Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin kaç gündür merakla beklenen misillemesi dün gece gerçekleşti. Amerikan savaş uçakları Irak'ta ve Suriye'de İran Devrim Muhafızları Ordusu ve ona bağlı milislere ait hedefleri vurdu. Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM'dan yapılan açıklamaya göre seksen beşten fazla hedef vuruldu. Vurulan hedefler arasında e, füze rampaları, silah depoları, kontrol merkezlerinin olduğu da açıklandı. Irak'ta ve Suriye'deki saldırılarda kırka yakın e, İran yanlısı milisin hayatını kaybettiği de e, bildirildi. Yine aynı şekilde altmışa yakında yaralanan olduğu söyleniyor. Kesin rakamları yok ama Irak'tan yapılan açıklamada, Hacı Şabi'den yapılan açıklamada on altı Hacı Şabi milisinin hayatını kaybettiği, yirmi beş Hacı Şabi milisinin de yaralandığı bildirildi. Suriye hükümeti adına yapılan açıklamada çok sayıda ölümümüz ve yaralımız var dendi ancak rakam telaffuz edilmedi. Fakat <clears throat> Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bağımsız kaynaklar özellikle Deir Zor bölgesinde yirminin üzerinde İran milisinin hayatını kaybettiği, otuza yakınında yaralandığı bildirildi. Dediğim gibi kesin rakamları yok ancak Irak'ta Hacı Şabi'nin yaptığı bir açıklama var. Suriye'de de Suriye İnsan Hakları Gözlemevi ve bağımsız kaynakların bildirdiği rakamlar var. Kaç gündür tartışılıyordu. Amerika bu saldırıyı erteledi. İranlılar, İran milisleri önlemlerini aldılar. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri boşluğa atış yaptı. Bu göstermelik bir operasyondur diyenler de oldu. Tartışmalar da devam ediyor. Özellikle bu misillemeye rağmen Amerika'daki tepkiler de dinmiyor. Biden yönetimine çok sert eleştiriler gelmeye de devam ediyor. Saldırılar başladığında Başkan Biden bir açıklama daha yaptı. E, saldırı talimatını verdim. E, askerlerimize, üslerimize yapılan saldırılar cevapsız kalmayacak. Bu saldırılara e, yanıt vermeye de devam edeceğiz dedi Biden. Biden aynı şekilde Orta Doğu'da daha geniş bir savaş istemiyoruz da dedi. Bunu son günlerde sık sık tekrar ediyor. Bunu da İran'la bir savaş e, istemediğinin beyanı olarak değerlendiriyor siyasal gözlemciler. Biden'dan sonra Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı da bir açıklama yaptı. Bakan da bu daha bir başlangıç dedi. Operasyonlarımız sürecek mesajını verdi. Operasyonları düzenleyen Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı, CENTCOM Komutanı Kurilla da bir açıklama yaptı. Orgeneral Kurilla, İran Devrim Muhafızları Ordusu, ona bağlı milis güçler Amerikan güçlerine tehdit oluşturmaya devam ediyorlar dedi Kurilla. Dolayısıyla bu tehditle mücadele de sürecek dedi. O da operasyonların, mücadelenin devam edeceği mesajını verdi.
Irak, Suriye ve İran saldırılara tepki gösterdiler. Suriye hükümeti bu uluslararası barışı ve güvenliği tehdit eden bir saldırıdır dedi. Deir Zor'da saldırıya uğrayan milisler için de bunlar IŞİD terör örgütünün kalıntılarıyla mücadele eden güçlerdir dedi. Dolayısıyla Amerika'nın saldırıları e, IŞİD'le mücadele eden güçleri hedef aldığı için teröre destek anlamına geliyor dedi Suriyeliler. Böyle de garip bir açıklama yaptılar. Çünkü şundan garip, Deir Zor'daki İran milisleri uzunca bir süredir S D G ile savaşıyorlar. S D G'ye saldırılarda bulunuyorlar. Orada bir takım S D G karşıtı e, hareketlerde bulunuyorlar. Dediğim gibi savaşıyorlar aslında. E, rejim milisleri ve İran milisleri iç içe S D G ile mücadele ediyor orada. E, Türkiye'nin yaptığı gibi aslında S D G e, IŞİD'le mücadele ediyor. Bir yandan Türkiye saldırıyor, diğer yandan İran milisleri saldırıyor. Fakat bugün Suriyeliler diyor ki oradaki İran milisleri IŞİD'le mücadele ediyor. Aslında S D G'yi perdeleyerek, e, olayı çarpıtarak e, sözüm ona e, Amerika'ya karşı bir psikolojik e, savaş yürütüyor. Bir e, e, bombardıman, propaganda bombardımanı yapıyor. Oradaki milislerin, İran milislerinin IŞİD'le alakası var. S D G ile savaşıyorlar. Bunu da herkes biliyor. Ee, Irak hükümetinden gelen açıklama da çok sertti. Ee, Amerika bölgeyi bir uçuruma sürüklüyor dedi Irak hükümeti sözcüsü. Ee, Amerika'yı şikayet edeceğiz dedi. Birleşmiş Milletler'e şikayet ediyor Irak. Aynı şekilde Amerika'nın maslahat güzarını da Dışişleri Bakanlığı'na çağıracaklarını ve nota vereceklerini de söylediler. Irak'ın tepkisi sertti. İranların tepkisi de beklendiği kadar sert değildi aslında. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Kenani, Amerika stratejik hata yapıyor dedi. Bu saldırılar sonuç vermez dedi. Bu saldırıları kınıyoruz dedi. Bölgedeki krizi ve güvensizliği derinleştirir dedi. Bazı siyasal gözlemciler bu saldırılar ya da son süreçte yaşanan gelişmelerle ilgili olarak Amerika ile İran arasında, Biden yönetimiyle İran arasında bir paslaşmalar olduğunu da söz ediyorlar. Bundan ötürü de bir takım tepkiler var. E, misilleme saldırılarının bu kadar gecikmiş olmasını da eleştirenler var. İranlar önlemlerini aldılar. Milisler e, çekildiler. Güçlerini başka yere taşıdılar. Sonra Amerikalılar geldi. Ortalığa e, bir parçada e, şov yaparak bir misilleme adı altında bir saldırı gerçekleştirdiği söyleyenler var. E, Amerikan siyasetinden çok ağır eleştiriler geldi. Trump'ın eski danışmanlarından, Beyaz Saray eski danışmanlardan, ulusal güvenlik danışmanlarından Bolton çıktı. Biden yönetimine verdi veriştirdi yine. Bolton dedi ki bu saldırılar İran'ı cesaretlendirmekten başka bir sonuç vermez. Amerikan güçlerine dönük tehdit bu misilleme adı verilen operasyondan sonra daha da artmıştır dedi. Biden İran'ı vurmayarak, İran'ın içine bir saldırı yapmayarak Amerika'nın güçsüzlüğünü gösteriyor dedi. Böyle bir e, tespitte bulundu. Peş peşe açıklamalar yaptı. Hem medyaya hem kendi sosyal medya platformundan.
Amerikan Kongresi'nin Silahlı, Silahlı Kuvvetler Komitesi Başkanı Cumhuriyetçi Senatör de bir açıklama yaptı. Senatör Wicker aynen şunu söyledi. Dedi ki Ayetullahlara bir darbe vurmamız lazımdı. İran'a bir saldırı yapmamız lazımdı. Beklenen buydu ama Biden Ayetullahları vurmak yerine onların ellerini tokatlıyor. Bu bir sonuç üretmez. Amerikalılar İran'ın caydırıcı gücünü ortadan kaldırmadıkça, İran'ı Amerika'ya saldırma yeteneğinden yoksun bırakmadıkça bu saldırılar devam edecek dediler. Bu tür tartışmalar sürüyor. Biden'ın vermiş olduğu bu milis güçlere dönük, Irak ve Suriye'deki hedeflere dönük misilleme emri Amerikalıları tatmin etmişe benzemiyor. Aslında bölgede de buna dönük tepkiler ve çatışma, tartışmalar var. İsrailler de aynı şekilde, İsrail'e yakın kaynaklar da, İsrail e, siyasileri de, sözcüleri de, e, İsrailli siyasi analistler de Biden yönetimini İran'a etkili bir cevap vermediği için eleştiriyorlar. Dün aynı saatlerde İsrail de bir hava saldırısı düzenledi, Hizbullah'a düzenledi, Lübnan'a düzenledi. Ağır bir saldırıydı. İsrail saldırısından da Hizbullah'ın önemli mevzileri vuruldu. Bugün de İsrail'in Savunma Bakanı Gallant bir açıklama yaptı ve dedi ki Hizbullah'la savaşımız sürecek. Hizbullah'la savaştan vazgeçemeyiz. İsrail'in güvenliği adına bu gereklidir dedi. Gazze'de bir ateşkes olsa bile, çünkü ona dönük de bir takım tartışmalar var. Amerikalılar devreye girmişti. Amerika, Katar, Mısır toplantılar yapılmıştı ve Hamas'ın lideri Haniye de Mısır'a çağrılmıştı. Bu tartışmalar sürüyor ama İsrail Savunma Bakanı diyor ki Gazze'de bir ateşkes olsa bile Hizbullah'la savaş sürecek, biz bu savaştan vazgeçemeyiz dedi. Ee, Suriye'de Türkiye'nin saldırılarıyla ilgili gelişmeler de giderek e, can yakıcı hale geldi ve tehditler de arttı. Dünkü saldırılara Türkiye'nin şu ana kadar e, görebildiğim kadarıyla resmi e, düzeyde bir tepkisi söz konusu olmadı. Türkiye henüz bir şey demedi. Bu saatten sonra söyler mi söylemez mi onu da çok bilemiyorum ama e, Türkiye'nin dün e, Kamışlı'ya yaptığı bu ağır saldırıdan sonra bugün özerk yönetim bir açıklama yaptı. Türkiye'nin bu saldırılarından ötürü e, Rusya'yı ve uluslararası koalisyonu da suçladı özerk yönetim. E, bu saldırılar sizin gözlerinizin önünde yaşanıyor. Çünkü Rusya'da, Kamışlı'da, Haseki'de, oralarda e, önemli güç bulunduruyor. Bölgeleri kontrol ediyor. Orada devriye e, devriye de artıyor. Rus askerleri sık sık devriyeye de çıkıyorlar orada. E, Amerikalılar zaten oradalar. Dolayısıyla İş Güvenlik Güçleri Merkezi'ne yapılan saldırıyla ilgili Rojava Özerk Yönetim'den gelen bu açıklama da önemliydi. Rusya'nın da ismini vererek Rusya ile uluslararası koalisyonun da saldırılardan sorumlu olduğunu söylemesi dikkat çekiciydi.
Özerk yönetim açıklamasında aslında bu saldırının e, Hol Kapı'nda sürdür, sürdürülen e, insani ve güvenlik e, operasyonuna denk gelmesinin de bir anlamı olduğunu söylüyor. Türkiye işte destek veriyor. Türkiye bu saldırılarıyla IŞİD'i cesaretlendiriyor ve bölgede IŞİD'i harekete geçirmeye çalışıyor. Terörle mücadelede önemli bedeller ödedik ve bir mesafe aldık. Şimdi Türkiye buradan bizi geri itmeye çalışıyor. Dolayısıyla uluslararası toplumun da, muhatap ülkelerin de, uluslararası koalisyonun da bu konuda dikkatli, duyarlı olması lazım ve bu saldırıların engellenmesi konusunda pratik adımların atılması gerekiyor diyor özerk yönetim. Ancak epey bir süredir, bu yıllardır devam eden saldırılara rağmen engellenmesi konusunda da sorumlu olanlar, muhatap olanların çok da Kürtleri duymak istemedikleri, harekete geçmek istemedikleri de anlaşılıyor. Şimdi bundan sonra ne olacak? O da çok karmaşık, o da çok ciddi bir biçimde sıkıntı üretiyor, tartışılıyor da. Dün sizinle paylaşmıştım, Putin Türkiye'ye gidecek. Şimdi yeni dönemde Putin'le Erdoğan Suriye üzerinde, Rojava üzerinde yeni pazarlıklar yapacaklar. Türkiye evet Amerika ile yeniden ilişkileri iyileştirmenin bir yolunu buldu ve Amerika ile Türkiye arasında bir takım pazarlıklar var. Bu çekilme tartışmaları da oradan çıkıyor. Amerika ile Türkiye yeni dönemde kaldıkları yerden devam etmek istiyorlar. Türkiye Batı sistemi içindeki e, fabrika ayarlarına geri dönüyor. Geri dönmenin işaretlerini veriyor. Ağır ağır iş, işleyen bir süreç var ama o yolda ilerliyor. Bunun Türkiye-Rusya ilişkilerine bir takım sıkıntıları da oluyor ama Ruslar bu konuda Türkiye'ye yardımcı olacakları mesajını veriyorlar. E, Kremlin sözcüsü, Putin'in e, sözcüsü daha doğrusu Peskov dün aynen şunu söyledi. Türkiye üzerinde çok ciddi baskı var. E, İngilizler ve Amerikalılar Türkiye'ye Rusya ile ilişkiler konusunda e, ağır baskı yapıyorlar ama Türkiye kendi egemenliğini koruyor. Biz Türkiye'nin sıkıntılarını da anlıyoruz. Türkiye ile anlayışlı işbirliği e, sürecinde ilerlemeyi de sürdüreceğiz dedi Peskov. Öyle zaten Amerikan baskısı nedeniyle Türkiye istemeden de olsa Rusya'ya karşı bir takım adımlar atmak zorunda kalıyor. Ama e, izleyicilerden de gelen sorular var. Bu konuda da merak edilen e, önemli bir gündem başlığı. Acaba Türkiye Amerika ile yakınlaşması, Türkiye'nin Rusya ile uzaklaşmasına yol açar mı? Açarsa bu Kürtlere yeni bir alan açar mı? Bir manevra alanı olur mu Kürtlerin diye, özellikle Rojava Kürtlerinin. Bu konuda da tartışmalar var, beklentiler var, sorular var. Benim görebildiğim kadarıyla Türkiye'den ve Rusya'dan gelen açıklamalar da öyle. Bu son siyasal on yıllık gelişmelerin de gösterdiği bir takım sonuçlar var. Buradan baktığımız zaman Türkiye'nin evet Amerika ile ilişkilerini geliştireceği yeni dönemde Amerika ile birlikte hareket edeceği anlaşılıyor ama asla ve asla bunu Rusya'ya karşı e, yapmayacak. Rusya'yı zora sokacak, Rusya'yı karşısına alacak bir adım atmayacak. Rusya'yı da bir eliyle yanında tutmanın mutlaka ama mutlaka bir yolunu bulacaktır. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye birlikte hareket ederlerse bile, ki edecekleri artık anlaşılıyor, bunun Rusya'nın çıkarlarına Türkiye açısından zarar üretecek bir sonucu olmayacak. Türkiye buna azami ölçüde dikkat edecek. Şimdiye kadar Rusya'ya önemli hizmetler verdi Türkiye. Önemli yardımlar yaptı. Bu özellikle de ekonomik ambargonun aşılması konusunda Rusya'ya ciddi katkılar sağladı. Şimdi bu katkıları sağlamayacak. Ruslar da zaten Türkiye'nin durumunu anlıyoruz, anlayış göstereceğiz falan diyorlar. Türkiye iki nedenden ötürü Rusya'yı karşısına alamaz. Birinci neden Kürt ve Kürdistan meselesidir. Rus uçağının düşürüldüğü günler de bize gösterdi ki Ruslar Kürt meselesinde Amerika'dan, Türkiye açısından diyeceğim tırnak içinde daha yıkıcı bir siyasete sahiptirler. Türkiye bunu gördüğü için zaten gitti hemen Erdoğan Putin'den özür diledi. Ee, uçağın düşürülmesinden kaynaklı bir takım e, tavizler de verdi, telafi de ettiler. Rusların her istediğini yerine getirdiler. Çünkü Ruslar o dönemde Kürtleri harekete geçirecek bir takım hamleler e, yapmışlardı. Evet, Türkler bunu çok iyi bildikleri için Türkiye e, Kürt meselesinde e, çok çekindiği Rusya'yı karşısına almayacak. Amerika ile ilişkilerini geliştirecek ama Rusya'yı da yatıştırmanın, Rusya ile de bir yolda bir denge kurmanın arayışında hep olacaklar. Rusya'nın elini bırakmazlar, bırakmayacaklar. Zaten Türkiye'nin yeni küresel sistemde, bu içinden geçmekte olduğumuz dünya gerçekliğinde Rusya-Amerikan dengesine tutunmak istediği de çok açık anlaşılıyor. Eskiden ağırlık Rusya'dan yanaydı. Şimdi ağırlık bir parça Amerika'ya doğru kayacak ve dengede kalacaklar ama e, Kürt meselesi, Kürdistan meselesi, yani Türkiye'nin Rusya'dan tamamen uzaklaşması, onu karşısına almasına imkan vermiyor. Aynı şekilde işte Boğazlar meselesi, e, NATO ve bazı önemli ikili ilişkiler de var. Türkiye yeni dönemde Avrasya'ya dönük hedefleri açısından da Türkiye Cumhuriyetler, Kafkasya'da mesela işte e, Azerbaycan'ın e, Karabağ'da tırnak içinde kazandığı zafer, Ermenistan'ın oradan geri püskürtülmesi de Rusya'nın sayesinde olmuştu. Orta Doğu'da da Kafkasya'da da bir takım ortak hedefleri var. Türkiye ile Rusya arasında artık ilişkiler stratejik boyutta sürüyor. Dolayısıyla birbirlerine ayağına basmazlar. Ee, Ruslar Türkiye'ye geri geldiğinde baskı yapar, yeri geldiğinde destek verirler ama Türkler Rusya'ya geri, yeri geldiğinde bir takım şantajlarda, dayatmalarda bulunur ama yeri geldiğinde de onlarla birlikte yürümenin yollarını ve politikalarını üretmeyi sürdürürler. Kolay kolay kopacak bir ilişki değil Türkiye-Rusya ilişkileri. Dolayısıyla bu konuda da gerçekçi olmak gerekiyor.
Önemli gündem maddeleri şimdilik bunlardı. Bu misillemeden sonra saldırıların devam edeceği de anlaşılıyor. Bugün yine akşam saatlerinde yayına girmeden önce de İran milislerinin Amerikan üslerine dönük yeni saldırılar yaptığı haberleri geldi. Karşılıklı şeyler, misillemeler devam edecek. Ancak bu nereye gidecek? Herkesin merakla yanıtını aradığı soru bu. Öyle de görünüyor ki bu saldırılar, bu karşılıklı restleşmeler sonunda bölgedeki tansiyonu giderek arttıracak ve bölgedeki savaş, bölgesel savaş riskini yükseltecek. Bundan kaçış görünmüyor. Her ne kadar Amerikalılar belki Biden yönetimi seçim nedeniyle ya da farklı nedenlerden ötürü temkinli yanaşıyorsa, İran'da kendisine dönük tehditlerin çok yükseldiği bir dönemde bazı şeyleri göze alamıyorsa bile bölge bir savaşa doğru sürükleniyor ve bu savaşta Türkiye'nin Rojava'ya ve Güney Kürdistan'a çökme, oraları işgal etme planları var. Bunu da Kürtlere boyun eğdirerek yapmak istiyor. Yani Kürtlerle bir anlaşma, uzlaşma olasılığı çok ama çok düşük görünüyor. Aksine bu yeni süreci kullanarak Kürtlere e, topyekün bir savaş konsepti etrafında yeni dönemde yeni saldırılar e, geliştirerek o bölgelerdeki yayılmacı, işgalci emellerini bir biçimde hayata geçirmeye çalışıyor. Putin'le de bunun pazarlıklarını yapacak. Öyle görünüyor. Dolayısıyla Putin ziyaretinden sonra durumun ne olacağına da bakmak gerekiyor ve bu ziyareti de elbette çok yakından ve dikkatle izlemek gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, iyi bir akşam diliyorum.